Değerli dostlarım, hepinize selamlar olsun. Ben İhsan Yaman. yirmi bir Ağustos Cumartesi haftalık tarama listesini paylaşmak için buradayım. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Geçen hafta gerçekten güzel bir hafta geçirdik. Güzel bir seans geçirdik. Yeni haftada da inşallah öncelikle kayıpsız ve sonrasında bol kazançlı bir hafta diliyorum sizlere. Şimdi haftalık tarama listesini paylaşmadan önce on bir Eylül Cumartesi ve on iki Eylül Pazar günleri İstanbul Şişli ofisimizde gerçekleştireceğimiz Borsa Teknik Analiz eğitimine katılmak isteyen dostlarım, görmüş oldukları iletişim numarasından ve sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşarak eğitime kayıt yaptırabilir, detaylı bilgi alabilirler. Eğitimde başlıkları videoda anlatayım. Öncelikle trend kullanımı, trendle beraber hisse belirleme, pozisyon açma ve pozisyon kapatma teknikleri, trendi destekleyen indikatörler, bununla beraber trendi ve trendi destekleyen indikatörlerle beraber genel indikatörlerle e, grafiği yorumlama ve hissedeki pozisyonu değerlendirme nasıl olur? Bununla birlikte aracı kurum dağılımı, takas dağılımı ve kendi trade stratejimle ilgili bir eğitim vereceğim. Eğitim sonrasında WhatsApp'ta bir eğitim grubumuz var. Burada eğitim grubunda daimi olarak, yani e, grupta daimi olarak destek vermeye devam ediyorum. E, dediğim gibi katılmak isteyen ve kayıt yaptırmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından ve sosyal medya hesaplarından bizlere ulaşarak eğitim için kayıtlarını yaptırabilirler sevgili dostlar. Şimdi e, geçen hafta ne yaptık? Bunların listesini Twitter hesabımdan dün sizlerle paylaşmıştım. on hisse paylaştım. Sisteme on hisse takıldı. Bu on hisseden Servet Gayrimenkul yüzde on altı kar, Arena yüzde on kar, Doğaç yüzde dokuz kar, Selek yüzde yedi, Akol yüzde yedi kar yaptı, Gentaş yüzde dört nokta elli kar, Ecilç yüzde dört kar, Vesbe yüzde iki kar yaptı ve Vesbe e, yaklaşık yüzde yedi yüz kırk ikilik bir bedelsiz sermaye artırımına gitti. Elinde tutanlara şimdiden hayırlı olsun. Bununla beraber T A V Havalimanları ve Yunsa'da da yüzde dörtlük bir zarar oluşturduk. Ortalama tabloya baktığınız zaman haftalık tarama listesinde yüzde altılık bir kar marjı var. Ortalama kar marjı. Ee, tabii sepet yaparak kullananlar için e, bu geçerli. E, bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yani sepet yaparak pozisyon almanızı, stop olan hisselerde pozisyon kapatıp stop olmayan hisselerde pazartesi ve perşembe sistemini uygulayabilirsiniz sevgili dostlarım.
Bunları da anlattıktan sonra Twitter hesabımdan takip ederek hafta içerisindeki yazılarımı buradan takip edebilir ve okuyabilirsiniz değerli dostlar. YouTube kanalım İhsan Yaman T V, görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir, bildirimleri açarak haftalık tarama listesinden anında haberdar olabilirsiniz. Tekrar belirtmekte fayda görüyorum. YouTube kanalımda katıl butonu hiçbir zaman olmayacak. O yüzden ücretsiz bir şekilde abone olarak ücretsiz bir şekilde haftalık tarama listesini buradan takip edebilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayınız. Bu kadar emeğin karşılığı olarak sizlerden tek beklentim videolara olan ilginizin artması ve beğeni tuşudur. E, çok da sizin için zahmet olacağını düşünmüyorum. E, yaklaşık dört beş saatlik bir editleme süreci ve araştırma sürecinden sonra YouTube'da videoları paylaşıyorum. Bunun karşılığı olarak da sadece sizlerin kanala abone olması ve beğenmesi benim için yeterli olacaktır değerli dostlar. Şimdi, e, gelelim haftalık tarama listesine. Tabi bunun öncesinde endeksle ilgili biraz yorum yapmak istiyorum. Endeksin kapanış noktası bin dört yüz kırk dört nokta altmış üç oldu. Şimdi yukarıda görmüş olduğunuz çizgi aslında buradaki bar direnci, yani daha önce oluşturmuş olduğu tepe barı yaklaşık bin dört yüz altmış sekiz doksan beş, yanlış olmasın. Evet, bin dört yüz altmış sekiz doksan beş buradaki bar direnci, yani tepenin oluşturmuş olduğu bar direnci. Bu hafta içerisinde de dikkat edin, buradaki bar da bin dört yüz altmış yedi on altı direnci gördük, test ettik ve tekrar geri geldik. Önümüzdeki hafta içerisinde bu direnci geçmesini bekliyorum. Yani biz en azından buradaki bar direnci, yani bin dört yüz altmış sekiz doksan beşlik psikolojik direncimizi geçersek yukarıda dikkat edin yeni bir serüven başlamış olacak ve, e, geçen sene oluşturmuş olduğumuz buradaki, e, direnç noktalarını artık test etmeye gideceğiz. Bundan sonrası için tekrar yorum yaparız ama öncelikle burada görmüş olduğunuz bin dört yüz altmış sekiz doksan beşlik direncin geçilmesi lazım. Sonrasında ise bin beş yüz seksen dokuz kırk yedilik dirence bakarız. Ee, bunu niye söylüyorum? Şimdi endeksle ilgili bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin rakamları hedef verenler var. Yani atış serbest gibi hedef vermenin hiçbir anlamı yok. Ee, planı çizerek, projeyi gerçekleştirerek hedef vermekte her zaman fayda görüyorum. Öncelikle o yüzden bin dört yüz altmış sekiz doksan beş direnci sonrasında tekrar hedeflere bakarız. Önemli olan buranın kırılması. Peki burası kırılmazsa bu kanal içerisindeki bin üç yüz seksen iki yetmiş beş tekrar hedef olacaktır. Beklentim doğrultusunda değil ama ne olursa olsun, e, burada pozisyonlarınızı stoplu bir şekilde hareket ettirmenizde fayda gördüğüm için bunu sizlere aktarıyorum değerli dostlar.
Şimdi gelelim haftalık tarama listesine. Haftalık tarama listesinde on hissenin detaylı olarak analizlerini sizler için paylaşacağım. Şimdi az önce göstermiş olduğum grafik TradingView'deki uzun vadeli bir grafiğimdi benim. Burada da Matrix'te e, BIST yüz Endeks'in günlük grafiği var. Burayı da kısaca yorumlamak istiyorum. Nedeni de şu. E, Parabolik S A R'a dikkat edin. Uzun zamandan sonra, daha doğrusu iki üç haftalık ortalamadan sonra ilk defa e, bir sat sinyali, yani trend yönünün aşağı yönlü döneceğini sinyalini vermiş. Bunlara dikkat etmek lazım. Parabolik S A R'ın günlük grafikte sinyal vermesi çok hoş değil. Şimdi günlük grafikte sekiz günlük destek ortalaması bin dört yüz kırk dört yirmi dört. Onun altında bar desteklerine çok dikkat edin. Yani burada cuma günkü kapanış barın en düşük rakamı bin dört yüz otuz sekiz kırk. Buranın altında stop olmaya, yani günlük işlem yapanlar için stop rakamıdır. Haftalık işlemler yapanlar için ise bin dört yüz yirmi beş altmış yedi stop noktasıdır. Bu rakamlara dikkat etmenizde fayda görüyorum değerli dostlar. Teknik olarak hareket etmenizde, yani ayaklarınızı sağlam basarak plan yapmanızda fayda vardır. Şimdi bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin rakamlar vermek, atış serbest modunda rakamlar atmak e, çok da bana mantıklı gelmiyor. O yüzden buradaki grafiklere göre <clears throat> çok affedersiniz. Buradaki grafiklere göre pozisyonlarınızı netleştirmenizde fayda var. Yani kimsenin deyimiyle, kimsenin beklentisiyle hareket etmemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Gelelim haftalık tarama listesine değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin ilk hissesi Durdo. Haftalık tarama listesinde ilk hisse dediğim gibi Durdo. Durdo'da dikkatimi çeken nokta şu. Burada iki yüz günlük ortalama direncini kırdığını görüyorum ve bu tekrar yükseliş trendine girdiğini görmekteyim. Kapanış on bir yetmiş dört. Ortalama atarak yorumluyorum çok vaktinizi almamak için. on bir yetmiş dört kapanış noktası. Bar direnci on bir seksen üç, yani yukarıda on bir seksen üçlük bar direncini takip etmekte fayda var. iki yüz günlük ortalama desteği on bir otuz. Buranın altında günlükçüler için e, pozisyonlarını kapatmak adına değerlendirecekleri destek noktasıdır. on bir otuz altında pozisyonlarınızı gözden geçirmeniz lazım. Yukarıdaki on bir seksen üçlük direncin üzerinde e, trend yönü yukarı yönü devam edecektir Durdo'da değerli dostlar. Hacim girişi dikkat çekici, hacimle beraber indikatörlerin trend yönünü desteklemesi gayet olumlu olmuş hissede değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki ikinci hisse ve geçen haftada sizlerle paylaşmış olduğum Eciç.
Geçen hafta sizlerle bunu e, kaçtan paylaşmıştım? altı sıfır üç olması lazım. Evet, altı sıfır üçten paylaşmışım. E, geçen hafta listeme girdiğinde altı sıfır üç bandından sizlere aktardım. Bu hafta itibariyle altı yirmi dört kapattı. Hissenin altı yirmi dört kapatması gayet güzel. Yani ortalama geçen hafta içerisinde yüzde dörtlük bir marj oluşturdu. Yukarı yönlü hareket beklentim devam etmekte. Hissedeki tek sıkıntı şu. Geçen hafta yeterli bir hacim seviyesine ulaşamadı. Umarım bu hafta ulaşır ve yukarı yönlü hareketlerde altı altmış beşlik hedefini görür. iki yüz günlük direnci test eder diye bekliyorum. Şimdi hissenin kapattığı rakam altı yirmi dört. Yukarı yönlü hareketlerde bar dirençleri önemli. Ee, burada geçen haftaki bar, yani en yakın bar direnci altı yirmi yedi. Yukarıda iki yüz günlük ortalama direnci altı altmış beş. Pozisyon açımlarında özellikle altı sıfır sekizlik bar desteği ve onunla beraber sekiz yüz günlük desteği olan altı sıfır yedilik destekleri özellikle takip edin. Yani bu rakamlardan pozisyon açtınız, altı sıfır yedi ve altı sıfır sekizlik destek altlarında pozisyonlarda çok inat etmemeniz lazım. Hissenin trend yönü gayet güzel. E, yatay banttan kurtulmak istediğini görüyorum. Bunun için de hacim artışlarını e, gözlemleyerek hareket edin. Yani hafta içerisindeki para girişleri çok önemli olacaktır hissede sevgili dostlar. Haftalık tarama listesinin üçüncü hissesi G S D Holding. Uzun zamandır e, listemde de yoktu, sistemde de çıkmıyordu. Uzun zamandan sonra bir para artışı söz konusu. Yani hissenin kapanışıyla beraber hafta içerisindeki para girişi dikkat çekici. Hissenin kapanışı bir doksan iki, yukarıdaki bar direnci bir doksan altı, iki yüz günlük ortalama direnci iki on beşe tekamül etmekte. Hissede pozisyon açtınız, özellikle elli günlük ortalaması bir seksen sekiz desteğini çok iyi bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. E, günlükçüler ve pazartesi perşembe arasında işlem yapanlar için bir seksen sekiz altında pozisyonu kapatabilirsiniz. Orta vade taşıyanlar için de yani bu beş yüz günlük ortalaması burada görmüş olduğunuz pembe çizgi, e, bir yetmiş dokuz altında pozisyonları gözden geçirmeniz, hatta stop olmanız en mantıklı olanı olacaktır değerli dostlar. Hacim artışıyla beraber indikatörlerdeki yön gayet olumlu. Destek ve dirençlerini, e, bahsetmiş olduğum rakamları dikkate alarak takip edebilirsiniz değerli dostlar. Haftalık tarama listesindeki dördüncü hisse Işıklar Enerji. Şimdi Işıklar Enerji'ye baktığımızda grafikte şu nokta zaten bir yatay trendi işaret etmekte ve bize yatay trendde olduğunu göstermekte. Uzun zamandır Işıklar Enerji'nin yatay trendten çıkamadığını görmekteyim ama bir farklılık var. Yani şu kısımdan sonra ilk defa iki haftadır elli günlük ortalama direncin üzerini denemiş ve burada kısmi bir para girişi söz konusu. Buranın üzerindeki hareketlerde kalıcı olmasıyla beraber yukarıdaki marj bir on yediye tekamül etmekte. Yanlış olmasın. Evet. bir on yedilik yukarıda bir marjı söz konusu, yani trade marjı söz konusu. Gayet iyi bir marj. Geçen hafta itibariyle hisseye para girişi söz konusu. Hissenin kapattığı yer sıfır doksan bir. Yukarıdaki bar direnci sıfır doksan dört. Destek olarak takip edilmesi gereken rakam elli günlük ortalaması sıfır seksen sekiz olarak takip edebilirsiniz değerli dostlar. Işıklar Enerji'de. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Indes kapanış, yine hoşuma giden hisselerden bir tanesi. Hatta cuma günü e, normalde işlem yapmam ama e, işim olmadığından ötürü bir günlük trade yaptığımda cuma günü itibariyle dikkatimi çekmişti hisse. E, kapanışta kısa trendde bir dük oluşumu söz konusu ve elli günlük ortalama direncin üzerinde kapattığını görmekteyim. elli günlük ortalama direnci altı yirmi bire denk gelmekte hissede. Yani bu direnç çok önemli. Buranın üzerinde atmasıyla beraber ve hacimli hareket etmesiyle beraber gerçekten çok çok iyi noktalara gelebileceğini düşünüyorum. Ama ne olursa olsun burada bar desteği beş doksan yedinin altında ve orta vadeli hissede pozisyon taşıyanlar için beş yetmiş dokuzun altında pozisyonlarını kapatmaları gerektiğini düşünüyorum. Bu destekler çok önemli. Yukarıda zaten beş yirmi bir geçilmesiyle beraber ve bununla e, üstelik hacmin gelmesiyle beraber çok farklı noktalara gelebileceğini düşünmekteyim. Sizler yeter ki destek noktalarında pozisyonu kapatmanız gerektiğini bilin. Zaten yatırımcıların en büyük sıkıntısı budur. Destek altlarında pozisyonu kapatacağınızı bilin ki hisseyi nerede aldığınız önemli değil. Yani tavandan dahi hisse alabilirsiniz ama buradaki ortalama desteği, Fibonacci desteği, trend desteği, e, gerekirse haftalık bar desteklerini baz alarak kapatmanız gereken, pozisyonu kapatmanız gereken noktaları çok iyi tespit etmeniz gerekir değerli dostlarım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi <clears throat> Vakfin. Vakfin'de de dikkat edin, grafiğe baktığımızda böyle bir yatay bir trend var. Yani burada trend çizgisiyle beraber yatay bir kanal çizip e, yatay trendi gözlemleyebiliriz. Ben ortalamalarla anlatıyorum. Bunu hani çok fazla vakit almasın diye kendiniz trend çizgileriyle bunu gözlemleyebilirsiniz. Şimdi Vak-, Vakfin'de dikkat edin, kapanış sekiz elli dokuz, kapanış elli günlük ortalama desteğine yakın bir noktada olmuş ama cuma günkü para girişi dikkat çekici. Biz bundan sonra hissede sekiz elli üçlük desteği önemli olarak takip edeceğiz ve bar desteği sekiz yirmi yedinin altında pozisyonumuzu kapatmamız gerekiyor. Yukarı yönlü hareketlerde ilk direnç seviyesi sekiz yetmiş dokuz ve bar direnci dokuz sıfır iki. Dirençlerini özellikle takip etmemiz gerekiyor. Cuma günkü para girişinin devam etmesiyle beraber hissede, e, özellikle iki yüz günlük ortalamasını psikolojik direnç olarak alırsak dokuz seksen üçün üzerinde bu hissede çok farklı hareketler gözlemleyebiliriz değerli dostlar. Vakfin'deki destek ve dirençlerini, e, söylemiş olduğum rakamları yazarak takip edebilirsiniz değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi geçen haftada paylaşmış olduğum Doğaç. Doğuş Oto'da geçen haftadan bu yana güzel bir marj bıraktı. Ee, geçen hafta yirmi beş doksan dörtten paylaştım. Yaklaşık yirmi sekiz on sekizi gördü. yüzde dokuzluk bir prim oluşturdu hafta içerisinde. Bu hafta tekrar dikkatimi çekti ve sistemde çıktı. Kapanış yirmi yedi yirmi iki. Kapanışa baktığımızda aslında haftalık yükseğin altında kapattı ama para girişleri hisse bazlı baktığımızda çok iyi. Kapanış yirmi yedi yirmi iki. Yukarı yönlü hareketlerde bar direnci yirmi sekiz on sekiz, yani haftalık en yükseği artık bizler için direnç olmuş durumda. yirmi sekiz on sekizin üzerinde tekrar pozisyonda, e, hareket ya da pozisyon açıp açmamanın kararını verebilirsiniz. Özellikle orta vadeli düşünenler için, ama yirmi yedi yirmi ikiden yirmi sekiz on sekize kadar marj elde etmek isteyenler için bu noktayı değerlendirebilirler. yirmi sekiz on sekiz hissedeki direnç, hissenin önemli desteklerinden bir tanesi yirmi altı seksen ikilik bar desteği ve iki yüz günlük ortalaması olan yirmi altı yirmi sekiz desteği önemli bir şekilde takip edilmesi gerekiyor değerli dostlar. Özellikle destek altlarında çok fazla risk almanıza gerek yok. Trade ediyorsanız, hissede zaten uzun vadeli pozisyon açıyorsanız uzun vadede de daha önceki videolarda bahsetmiş olduğum gibi, e, kriterlere uymanız gerekiyor değerli dostlarım. Doğaç'taki destek ve direnç noktalarını aktardım. Buna göre takip edebilirsiniz. Haftalık tarama listesindeki bir diğer hisse İpek Enerji.
İpek Enerji kapanışı hoşuma giden hisselerden bir tanesi ve e, sistem, sistemde çıkan hisselerden bir tanesi. Hacim girişi dikkatimi çekti. Hissenin kapanış e, seviyesi on iki yirmi yedi. Hissedeki bar direnci on iki otuz altı. elli günlük ortalama desteği çok önemli. on iki sıfır beşi özellikle takip etmemiz gerekiyor. Yukarıdaki iki yüz günlük ortalama direnci on iki yetmiş özellikle takip edilmesi gereken ikinci direnç seviyesi olacaktır. on iki yetmiş üzerinde hissede yine farklı rakamları konuşuruz. Hacmin girmesiyle beraber indikatörlere baktığımızda trend yönünü yukarı yönlü olduğunu desteklemekte. İpek Enerji'de uzun vadeli pozisyon taşıyanlar için beş yüz günlük ortalaması yani on bir sıfır üç altında pozisyonları kapatmaları gerektiğini düşünüyorum. Buranın altında, e, hissede güç kalmayacaktır. Uzun vadeliler için bu söylediğim, haftalık taşıyanlar için buradaki rakamlara dikkat etmeleri yeterli olacaktır değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin son hissesi Koza. Ee, geçen hafta içerisinde güzel bir marj elde etti. Koza kapanış on beş elli iki, yaklaşık yüzde beşlik bir marj oluşturduğunu, evet yüzde beş nokta elli sekizlik bir artıyla kapanmış. Gayet güzel. Yukarı yönlü hareketi devam edeceğini görüyorum ama, e, buradan pozisyon açanlar için özellikle iki yüz günlük ortalama desteği on dört doksan burada günlükçüler için stop noktası olacaktır. Bar desteği hissede on dört elli sekiz, bu noktaları teyit ederek ve bu noktaları gözlemleyerek hissedeki pozisyonlarınızı devam ettirebilir ya da, e, sonlandırabilirsiniz sevgili dostlarım. Haftalık tarama listesinde sizler için on hissenin detaylı olarak analizlerini paylaştım. Bahsetmiş olduğum teknik analiz yöntemine göre sizler de, e, hisseleri değerlendirebilir ve hisselerdeki pozisyonlarınızı açıp kapatma kararını kendiniz alabilirsiniz. Ee, bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. on bir Eylül Cumartesi ve on iki Eylül Pazar için eğitime katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıt işlemlerini yaptırabilirler. Twitter hesabım İhsan, e, Yaman Altıra İhsan. Buradan takip ederek gün içerisindeki paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. YouTube kanalına abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Vakit ayırdığınız için, dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.